Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. Karagöz'üm aşağı inse de konuşsak. Karagöz'üm bir bak hele aşağı.
Sen horoz musun Hacı Cavcav? Her sabah kapıma gelip ötüyorsun.
Gel aşağıda konuşalım.
Geldim geldim, patlama.
Bak Karagöz'üm, bizim çocuk okuldan geldi. Ders yapmaya başladı.
Bu muydu önemli olan şey?
Ya bir dinle, ödevinde sözcükte anlam mı ne varmış?
Ee ben ne yapayım?
Çok değişik bir konuymuş. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam hakkındaymış.
Gerçek anlam. Yok yalan anlam. O ne öyle?
Karagöz'üm öyle bir şey değil. Sen olayı çok çok yanlış anladın. Bu gerçek anlam var ya, kullandığımız sözcüklerin asıl anlamıymış. Mecaz anlamda kelimenin anlamından tamamen uzak anlamıymış.
Bu bilgiyi anlattın da benim ne işime yarayacak şimdi? Boş bilgi işte. Aynı senin gibi.
Karagöz'üm, Karagöz'üm niye öyle dedin şimdi? Bilgi edindim fena.
Ceza mı dedin? Bana ceza mı verdin? Al sana.
Ya Karagöz'üm fena mı dedim?
Anladım Hacı Cavcav, anladım.
Bak sana bir deyim söyleyeyim.
Söyle bakayım, ben kesin bilirim.
Örneğin gölemaya çalmak.
Kim çalmış? Hemen bulurum o hırsızı.
Ya öyle değil. Bir, bir dinle.
İyi hadi dinleyeyim.
Karagöz'üm bu cümlede çalmak fiili mecaz anlamda kullanılmış. Sen gerçek anlamda anladın.
Ne? Caz mı? Çok severim caz müzik yapmayı.
İlahi Karagöz, sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Son örnek olarak terim anlam. Örneğin bugün flüt notalarını öğrendik. Buradaki terim anlam notadır.
Ne? Fatih Terim mi? Ay çok severim o adamı.
Of Karagöz'üm, sana da bir şey anlatılmıyor. Hadi Allah'a ısmarladık.
Kim kime ne ısmarlamış? Niye bize ısmarlamamış?
Tövbe tövbe.